BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Amerikan Merkez Bankası Fed bu akşam kararını 21'de duyuracak. Ardındansa Fed Başkanı Jerome Powell kameraların karşısına geçecek. Faizlerde değişikliğin beklenmediği toplantıda Fed'in son enflasyon yükselişinin geçici olduğu vurgusunu devam ettirmesi bekleniyor. Fed ayrıca varlık alımlarında azaltıma gidilmesi ve olası faiz artırımına yönelik zamanlamayla ilgili yatırımcılara önemli bir veri sunacak. Fed açıklamaları öncesi döviz ve tahvilde görece sakinlik yaşanırken Asya hisse senetleri piyasasında düşük hacimler görülüyor. Salı günü 8.55'in üzerine sıçrayan dolar TL bu sabah yatay seyirde. Pandemi etkilerinin azalmasıyla birlikte petrol fiyatları ralli yapıyor. Altının onsu Fed öncesi 1860 doların hemen altında 4 haftanın en düşük seviyesinde işlem görüyor. Bugün Fed kararının yanı sıra ABD Başkanı Joe Biden ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cenevre'de ilk kez gerçekleşecek yüz yüze görüşmesi izlenecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son 24 saat içinde 1.240.311 doz aşı yapıldığını duyurdu. Koca Twitter hesabındaki paylaşımda bunun anlamı önümüzdeki günler için güven, sağlık çalışanlarımız için tatlı bir yorgunluk ifadelerini kullandı.